İyi akşamlar. PARSN günlük grafik 22 Eylül'de bir videosunu yapmıştım. Şimdi burada stop olarak 25 civarları takip edilir. Yani destek diyeyim ben, stop demeyeyim. Niye böyle bir tabii terminoloji kullanmıyorum? Şundan dolayı. Yani ben stop derim. Orada stop edin gibi sanki tavsiyede bulunmuş olurum. Yanlış anlaşılır. O stop kişiye göre değişir yani. Herkesin sabrı farklı. Dolayısıyla ama yani yakın destek orası takip ediyorduk. 22 Eylül'den sonra o desteğin üstünde kalarak artık zamandan da daralıyordu zaten. 11-12 Ekim artık mecbur bir karar zamanıydı. Grafik olarak söylüyorum. Dolayısıyla orayı kırmış oldu yukarı doğru. Yani güzel bir hareket başlatmış. Tahmin edileceği üzere 29.20'de burada bir direnç bölgemiz vardı. Daha önce çizdiğim. O direnç bölgesine gelmiş. Ben pek takip etmiyorum. Yani günlük kapanışlara bakıyorum da hepsinin grafiğini böyle hatırlayamıyorum. Direnç bölgesinde cebelleştiğini görüyoruz 29.20'de. Şimdi akım olumlu tabii yani destek bölgesinden demek ki bakın piyasa hacim de var. Bir miktar görmüş bunu. Bir takip edeni var demek ki bir piyasası. Dolayısıyla oradan böyle bir şeye benzettim. Onu da söyleyeyim, hani daha önceki videoda aynısını söylemiş miydim acaba bilmiyorum da. Sasa'ya benzettim biraz grafiği. Orada bir hacimlenmeyle beraber yukarı güzel bir hareket sürdürmeye çalışıyor. Tabii direnç önemli, yani 29.20'nin hatta 29.70'i de alabilirsiniz. 200 gün ortalaması, onu söyleyeyim. Orayı da katabilirsiniz içine bir bölge olarak. Bu miktarların üstüne çıkması PARSAN'ın alıcı devam etmesi önem taşır. Kısa vade hareket şu an 850'nin üstünde oluşuyor gördüğüm kadarıyla. Pek altına kapanışlar yapmamış kaç gündür burada. Yani 8 Ekim'den bu yana altına doğru bir kapanış yapmamış üstüne çıktığından beri. 28.56 tercihe bağlı bir destek seviyesidir. Yani en kısa da bilmiyorum, 26'larda alanlar, 26.30'da 50'de alanlar varsa belki onlar için tercihli bir destek seviyesi, stratejik bir nokta olabilir. Ama genel manada söyleyelim, 28'in altına bir daha girmezse akım girmedikçe ya da öyle ifade edeyim, akım yukarı doğru devam ediyor deriz. Tabii kırılım şart. Yani onu söyleyeyim, yani bu alanı bir geçmesi lazım. Daha önce de satıcıların yoğun geldiği bir alan burası. Böyle devam edilebilir. Yani böyle bir stratejiyle yürünebilir. 50 günün üstünde kalıcılık şimdilik güzel. Yani daha önceki bir kere daha şurada 50 gün zorlanmış Haziran ayında. Ama oradan daha fazla gündür 50 günden biraz daha fiyatta ayrılarak kalıcı olmuş. Yine bakın bunlar hep tercih meselesi. Yani 27.40'da burada bir opsiyon olarak kullanılabilir. 27.40'ın altına düştüğü zaman 50 günün altına giriyor gene. Yani 50 maliyetin altına girmek hoş bir şey değildir. Onu söyleyeyim. Yani ne bakıyorsanız bakın, altın, gümüş 50 çok geçerli bir ortalamadır çoğu varlıkta. Dolayısıyla orası da baz alınabilir. Yani ne kadar kalabilirse 50 günün üstünde o kadar iyi.
Yani fena değil. Hacimler falan fena değil de şu tıkanıklık biraz da sürmüş burada. Yani şunlara şey çizen oluyor. Bunu da yeri gelmişken söyleyeyim arkadaşlar. Bunlara böyle filama bayrak çizen oluyor. Böyle filama bayrak olmaz. Yani hiç böyle olmaz çünkü onlar koparak gelir, koparak gider. Onun şartı o filamanın. Yani ben görüyorum maalesef, yani denk geliyor, önüme düşüyor. Bazen bir grafik falan. O öyle bir şey silmek saçmalık ve yolun yarısında olurlar, onu da söyleyeyim. Yani filamayı görürseniz veya bayrak görürseniz kopmayla gelir. Kopmayla gider, yolun yarısında olur. Şeyi kadar, direğe kadar hareket eder. Ondan sonra da satılır zaten genellikle. 57 RSI, RSI bakımından yani olumlu bir alanda. Kendi ortalamasının üstünde. MACD'ye bakıyorsunuz, o da pozitif kalmaya devam ediyor ama şuradaki hareket yoruyor tabii senede. Yani burada taşıyanları da yoruyor. Şimdi kısa vadeye girenler de adam her gün bakıyordur. Yani teknik trade eden kesim özellikle. Geçtik mi direnci? Geçemedik. Geçtik mi? Geçemedik. Yani bir yerden sonra burada kısa vadeciler, bakın en kısa vadecilerden bahsediyorum. Biraz çünkü <clears throat> yani bizim piyasada day trade edenler 3-5 günlük hareketlere daha çok önem veriyorlar. Yani day trading deyince böyle gün içi anlamayın. Gün içi zaten pek yoktur. Çok azdır. Çok da zordur. Ama böyle kısa vadeyi kullanan çoktur. Traderlar daha yoğundur Türkiye'de özellikle. Zaten bizde gün içine şey de hacimler de çok müsait değil. Onu da söyleyeyim. Dolayısıyla hani burada bir geçiş olursa, yani yukarıda bir direnç kırılımı olursa, piyasa bunu görürse bir miktar daha hacim artabilir ve yani istek orada bir fiyatlama da yukarı belki hızlanabilir. İhtimal söylüyorum sadece. Onu da aklınızda bulundurun. Yani direncin geçilmeye bakın ve çok da piyasa artık sıkışırsa bir zamandan sonra bazen aksine bir şey olabiliyor. Yani doğrudan yavaş yavaş satış baskısı da başlayabilir. Bakın mantık şöyledir. Yükselemeyen şey düşer, düşemeyen şey de yükselir. Bu kadar basittir aslında. Yani burası için hemen geçerli anlamında söylemiyorum ama yani bir süre sonra yılgınlık yaratabiliyor en kısa vadecilerde. Dolayısıyla onu da gözlemek lazım. Yani 8 kırılıyor, 20 kırılıyor falan bir hız kazanıyorsa orada aşağı doğru satışlar böyle yoğunlaşır. Yani görürsünüz zaten hacimli de olmaya başlar biraz piyasa. Ona dikkat etmek lazım. Herkese iyi akşamlar.